Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum diye sorarsanız birazdan slime test videomuz gelecek, yayında olacak. Şimdi ise kısa bir videoya bitirmek istedim. Sarımsak turşularımız var. Turşularımızın arasından aldım, yani markete gidip alamadım. Şimdi deniyorum. Kokusuna bakayım. Herkes sarımsak kokmuyor diyor. Azıcık kokuyor. %80 kokmuyor. %20 kokuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi büyükler var, böyle göstereyim şöyle. Şöyle gibi. Ama bazıları da küçücük. Böyle. Bebek sarımsak ve büyük sarımsaklar. Şimdi size deneyip puanlayıp yorumlayacağım. Arkadaşlar %100. Çok güzel. Denemeyin. Bunu deneyin. Turşuların arasında bulabilirsiniz. Ama tadı azıcık sarımsak yani. %90 gelmiyor tadı. %10 geliyor. Bana bunu verseler ben bugün de yerim yani. Güzel. Birazdan. Şimdi hatta slime testimiz geliyor. Bakın şöyle büyükleri bıraktım. Bir tane de şöyle var. Onları da sonra yiyeceğim. Görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Siz de deneyin.